Başkan listeleri kongre üyelerini etkileyen bir detay mı?
Şimdi Sayın Serdar Adalı'nın az önce bir açıklaması var. Türkiye'nin en büyük kurumlarından biri olan XX Bankası'nı da ben mi tehdit etmişim? Bunlar komik açıklamalar diye sevgili Hüseyin Yücel'in iddialarına karşılık böyle bir cevap vermiş. Yani bu iş biraz üzücü. Yani tehdit etti, tehdit karşılığında şöyle konuşuldu, edildi. Yani bunlar hakikaten üzücü şeyler. Beşiktaş şeyine yakışmıyor yani.
Ya Beşiktaş evet kesinlikle.
Geleneklerimize, şeylerimize bunlar yani tehdit ne demek ya? Yani şimdi şöyle sevgili Ali Naci, şununla itham ediliyor başkan adayı. Diğer başkan adayı tarafından. Hatta şu an mevcut başkanımız tarafından. Ya ben sponsor buldum. Sen de benim sponsorlarımı aradın, tehdit ettin, çekil dedin. Ya çok ayıp be. Yakışmıyor ya. Yani sevgili Hüseyin Yücel, bak çok seviyorum. 5 sene sonra Beşiktaş'ın başkanı olacak. İddia ediyorum. 10 sene sonra da olur.
Daha 42 yaşında zaten.
Ama evet yani yapmayın abi, yarın çıkarsınız er meydanında. Oylar sayılır. Kaybeden kazananı tebrik eder. Ben eğer ki Sayın Hüseyin Yücel de kazansa, Serdal Adalı da kazansa gideceğim, sarılacağım Mayıs'a kadar. Lütfen Beşiktaş'ı güvenli. Çünkü maaşlar ödenmediği zaman kayyumdan bahseden kendisi ya Hüseyin Yücel'in.
Ya Bülent Uslu bir şey soracağım. Yani gerçekten çekişmeli, rekabeti yüksek bir genel kurul. Sen Beşiktaş'ı daha yakından bildiğin için yani bence çok tartışılacak böyle rekabeti yüksek bir seçim olmamalı diye düşünüyorum ben.
Benim matematiğime göre bayağı bir yani %65'e %35, tabii %65 yüzde.
Serdal Adalı diyorsun değil mi? Ya bence de yani bence burada tartışacak bir şey yok.
Ben yarın sabah 10'da orada olacağım Allah nasip ederse. Son sandık açılıncaya kadar da oradayız. Biz buradan tekrar söyleyeyim Büyük Beşiktaş taraftarına, kongre üyelerine yarın gelin lütfen ya. Yani şey yapmayın.
Aslında şöyle bir şey söylemek lazım. Kim kazanırsa kazansın, kazanacak olan Beşiktaş'tır.
Beşiktaş kazansın. Evet
Yani o yüzden mutlaka oy kullanmaya gidiniz.
şimdi
Tabii.
Zor bir dönem, tam yılbaşı arifesi.
bakın listelere gelelim. Şimdi öncelikli olarak kitabın ortasından konuşayım da. Bak ben bununla alakalı tweet atmadım. Her iki tarafın listesiyle de uğraşmadım. Tamam yani çünkü böyle bir linç kültürü devam ediyor. Oraya girmeyelim biz. Ama Sayın Serdar Adalı'nın listesinde çok tartışılan, geçmişteki tweetleri çok tartışılan, Galatasaray övücü tweetleri olan hanımefendinin, ben isme girmeyeceğim, hanımefendi ağır eleştiriler aldı.
Merve Hanım'ın tweetlerinden bahsediyorum.
Tamam mı? Ben şimdi Ali Naci şahittir.
Ama bu arada atılan tweetlere bakıldığında eleştiriye mahal veren tweetler aslında.
Şimdi kesinlikle bak şimdi Şurada hemfikir miyiz sevgili Doğan Öncel? Bir anket yapsak herhalde Galatasaray'ı sevmeyenlerin arasında herhalde bir numara çıkarım değil mi? Şeyde kimi koyarsanız koyun. Antipati, Galatasaray antipati duyan herhalde bir numara çıkarım. Şimdi ben bunları asla tasvip etmiyorum. Hatta Bülent Uslu olarak da bu atılan tweetlerden dolayı kınıyorum.
Ne atmış ben?
Bu tweetleri kınıyorum. Tamam mı?
Ya mimikleriyle olsun, onunla olsun, bununla olsun Fatih Hoca'nın bu ülkede çok iyi bir teknik adam olduğu, şampiyonlukların kutlanıldığı falan gibi şeyler var.
Ben kendi adıma. Yani şimdi sen Beşiktaş'ta yönetici olacaksan bak atabileceği şeyler.
Yani iyi bir Galatasaraylı'nın atabileceği tweetler var.
Şimdi Beşiktaş, eğer sen Beşiktaş'ta yönetici olacaksan, böyle bir şeyin varsa veyahut da kongre üyesi olacaksan ben bu tweetleri asla tasvip etmiyorum. Bülent Uslu olarak da kınıyorum. Ha, Sayın Serdal Adalı dedi ki ben dedi onun Beşiktaşlığına da kefilim. Şimdi bunu söyleyen kim? Kendisi her ne kadar bunun konuşulmasından rahatsızlık duyuyorsa prim yapıyor şeklinde düşünmesinden dolayı Sayın Serdal Adalı FETÖ terör örgütünün pususuna kurban giderek biliyorsunuz hapis yattı. Beşiktaş için bedel ödemiş bir kişiden bahsediyoruz. Beşiktaş'a 10 milyon euro vermiş, parasını geri almamış, istememiş bir kişiden bahsediyoruz. Beşiktaş için 3 defa seçime girmiş, küsmemiş, 4. defa girip yine ben buradayım demiş bir kişiden bahsediyoruz. 30 yılını Beşiktaş'a en üst seviyeden veren bir kişi eğer bir kişiye ben kefilim diyorsa artık o onun sorumluluğundadır. Sayın Serdar Adalı'nın sorumluluğundadır. Ben bir şey söyleyemem. Ben düşüncemi söyledim.